Takvimler yirmi yedi Kasım'ı gösteriyor. Aralığı tamamlamamıza artık dört gün kaldı. Yani yeni hafta ile birlikte artık Kasım'ı tamamlamamıza, yeni hafta ile birlikte artık Aralık ayına merhaba diyoruz. Ama Aralık ayı tabii ki milyonlarca çalışan için kritik bir ay. Asgari ücret için çünkü artık o rakamın netleşeceği bir dönem olacak ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda toplantılarına başlayacak. O toplantıların ne zaman başlayacağı da netleşti.
Milyonlarca çalışanın heyecanla beklediği asgari ücret görüşmeleri ne zaman başlayacak? Yanıtı merak edilen soru kabine toplantısı sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a soruldu.
Süreci geçen seneki gibi yürüteceğiz. Aralık ayının ilk ya da ikinci haftası taraflarla bir araya geleceğiz. Biz hazırız. Asgari ücret takvimi belli olunca süreci açıklayacağız.
Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından toplantıya çağrılıyor ve yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında Aralık ayında dört kez toplanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde komisyon başkanının bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor.